Evet, şöyle koyalım ilk oyunumuzu. Daha bir sürü oyun var. Oo, bir de güzel bir grafikli oyun indirmiştik arkadaşlar. Evet.
Efendim ama onu hazneye koymazsanız hiçbir şey yapamayız ki.
Arkadaşlar bu arada size üzücü bir şey söyleyeceğim. 2 tanecik videomuz kaldı. Onların hepsini doldurmamız lazım. Beğeni atın, beğeni atın, dolduralım videolarımızı arkadaşlar. Bir sürü beğeni atmanız lazım. Yoksa videolarımız hiç dolmayacak. Bu sefer çok dolduracağız arkadaşlar videolarımızı. Hadi arkadaşlar, yapabilirsiniz. Beğeni atana bilebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Beğeni atabilirsiniz gerçekten.
Efendim,
Videolarımızın hepsini doldurmamız lazım.
benimle gurur duyacaksınız.
Ve arkadaşlar ondan sonra son iki oyunumuz kalıyor.
Ne oldu? Artık istediğiniz kadar Z elementi kopyalayabiliriz.
Benim videoma like atın, like atın, like atın, like atın. Daha fazla beğeni gelsin. Ve yakında arkadaşlar tablette de video çekeceğiz. Hangi tablet hemen size söyleyeyim. iPad Pro. Onda da bütün videolarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Hadi bir beğeni yazın bize, bir beğeni. Bir beğeni yazın bakın. Oyunun girişi efsane olmuş bu arada. Adamların eline sağlık. Aa, oyundan çıktı arkadaşlar yanlışlıkla.
Bundan sonra da Bay B gibileri durdurmak için
Hadi arkadaşlar, bu gücünüzü gösterebilirsiniz gerçekten. Bu gücünüzü gösterin herkese.
korumak için biz bulutları... Ne? Ne diyorum ben? Neler oluyor Ela? Ne bulutu?
Hadi arkadaşlar, daha fazla beğeni gelsin. Hadi. Hadi yapabilirsiniz bunu. Hadi daha fazla. Sayıyorum 3'e kadar. 1, 2, 3, 4, 5.
Bu da ne? Neler oluyor bilen var mı?
15.000 beğeni geldi arkadaşlar.
Ve hemen bir şey yapmazsak şehrin altını üstüne getirecekler. Haklısın Efe. Bunu durdurmamız lazım.
Bu oyun arkadaşlar, bu oyun açılmadı. Siliyoruz galiba. Ve daha fazla beğeni getirebilirsiniz arkadaşlar kanalımdan. Videolarımızın hepsini yapacağız arkadaşlar. Şu anda bu oyunu çekip bitirip ya bu hala yine video çekeceğim. Çünkü videolarımız çok az kaldı arkadaşlar. Çok az videomuz var şu anda.
Ne oldu burada?
Efendim şey oldu.
Bu oyun arkadaşlar Minecraft'ın şey versiyonu. Bu Minecraft'ın
Elementimi kopyalıyorduk efendim.
güzel bir oyunu. Yani bu oyun Minecraft'ın savaşları. Ben bunu bir zamanlar önce oynamıştım. Hatta hala da oynuyorum. Arkadaşlar bu arada videomuza like atın. Daha da like atın. Like'ları daha da fullleyin arkadaşlar. Daha da fullleyin lan like'ları. Şimdi canlı yayındayız arkadaşlar. Like'ları daha da fullleyin lütfen arkadaşlar. Benim için daha da fullleyin arkadaşlar. Hadi bu gücünüzü gösterebilirsiniz herkese. Herkese bu gücü gösterebilirsiniz. Tamam. Babam da geldi. Ha? Gel. Arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şeyi de çekeceğiz. Hali sonra Game'i de yükleyip çekeceğiz yarın. Dur, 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 dur. Arkadaşlar bütün silahlarımızı alabiliriz ne diyor? Niye biliyor musunuz? Bir sürü paramız var. Ha, bunlar alınmıyordu. Evet. Bunu da alıyoruz. Karakter de değişti. Güzel karakterler bulacağız arkadaşlar. Şunu alacağım arkadaşlar. Bu güzel bir karakter. Of. Şimdi arkadaşlar harita seçeceğim. Ne seçsem? Parkur zombisi seçeceğim. Harita bu olsun. Silahlar. Tamam, bu olsun. Bunu seçtim ben. O zaman oyunumuz başlıyor. Tamam, buna gerek yok. Ve oyuna giriyoruz. Ne oluyor arkadaşlar ya? Ha, bu haritaya giremiyor muyuz? Tamam arkadaşlar. O zaman normal haritaya gireceğiz. Ne istiyor bu ya? Buradan mı geliyor? Araba alalım bir de. Araba. Güzel araba alacağım. Ha, robot alacağım ben. Dur, ben şu robotu alacağım. Robot yarışı.
Arkadaşlar, robotumuz çok güçlü oldu. Bir de başımıza bir şey takalım. Oo, bu olsun, bu. Jetpack. Jetpack. Arkadaşlar, fena şeyler aldık.
Oy tamam, oy, oy, oy. Oy tamam tamam tamam. O elimdeydi. O kuzum elimdeydi. Aşkım elimdeydi.
Evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, biz normal silahımızdan başlayacağız. Oyun onu istiyor.
Ali bezi atsana oradan bana. Ali bezi Ali.
İndiriyorum.
Yanında yanında.
Bez.
At aşağı.
Al anne. Bu uygulamayı indirmemizi istiyor arkadaşlar oyun.
Ne yapıyorsun sen?
O videolarım azaldı. Yeni videolar çekmemizi söylüyorum.
Sen öyle san ablacığım. Sonuncuyu ben yakalayacağım. Sinyal buradan geliyor. Sen büyüyünce YouTuber olacaksın herhalde.
He. Uf arkadaşlar.
Ama göremiyorum. Bence bu işte bir terslik var.
Jetpack aldık. Robotumuzu değiştireceğiz. Ama orada şeyler yine şey oldu arkadaşlar. Onları geri yapacağız.
Tamam tamam. Ne oldu ne oldu?
Arkadaşlar. Okey, tamam. Hazırız. Oyuna başlıyoruz.
Aynı anda ikinizden kurtulmak çok güzel olacak Bıcık. İyi ki geldin.
Evet. Açılıyor oyun. Tık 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 tık. Benim karakterim bu zaten, görüyorsunuz. Jetpack'im falan var arkadaşlar, bakın. Şimdi jetpack göstereceğim size. Benim kendi jetpack'im var. Jetpack'im var bir de. Robotum var lan ben benim. Ha, şöyle takalım. Ha, robota tak. Ha, benim jetpack'im var bir de. Ha, jetpack'im bu arkadaşlar. Aha! Bu jetpack'i daha da beğendim. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Ayakkabı olarak. Bunu aldım. Abi, Ronaldo Messi olduk ya. Tamam. Silah olarak bu olsun. Yüksek mermi. Katana al. Oh my god. Bunu alacağım. Bomba olarak da şunu alayım. Aldım.
Yüksek olarak da oh my god aldım. Aldık abi her şeyi. Okey. Oyuna girmek, let's go o zaman. Let's go. Let's go. Jetpack'te uçmayı seçeceğim. Evet, bu olsun. Allah. Allah Allah. Nereden gireceğiz oğlum oyuna? Robot savaşı mı yapacağım illa? Allah Allah. Dur, dur, dur. Jetpack var. Aa, bir dakika, biz tabanca da seçmedik. Tabanca. Tabanca, tabanca, tabanca. Tabanca seçiyoruz. Abi bu ne? Galaksi tabancası aldım lan. Oğlum maskem nerede benim? Al. Taktık. Ayakkabıyı da takalım. Jetpack. Karakter burada efsane oldu ya. Jetpack falan. Yıldızımız ama yok. Birilerde kapışabilirim. Oyuna gireceğim de abi nasıl gireceğim? Oyuna girince şey oluyor. Ah, tam buradan gireceğiz lan.
Ya bir şey değil, değil ya. Kızım suratın çatlar suratın.
Allah Allah. Tank seçecek bir de, dur tank.
Anne suratın çatlar suratın.
Ne oldu? Robotum da var benim. Balta olarak da bunu alacağım.
Ben onunla gittiğini sanıyordum.
Aldım.
Beraber
Peratomik ısı alacağım.
Allah bilir nerede ne yapıyor?
Peratomik ısı aldım.
Ay.
Oğlum biz bu oyunda her şeyi aldık lan. Peratomik ısı aldık bir de.
Böyle sesli bir telefon verdi. Arayı gitti, neredesin diye soracağım.
Harita ekstrim de ekstrim haritaya nasıl gireceğiz?
Sürekli Küheylan'ın peşinde koşturmaktan, onu aramaktan yoruldum Cemil oğlum.
Olabilir mi acaba?
Oğlum ben oyuna nasıl gireceğiz ya?
Ne olabilir?
Hocam, telefonunuz yanınızda mı?
Hı? Ay.
Oyun açılmıyor abi. Nereden gireceğiz o zaman? Hangi haritayı oynamam lazım? Yarışı mı?
Ah. Yok. Peki olmuyor da.
Araba bu olacak tabi. Canavar kamyonu.
Oh, oh, ne güzel sabah. Gideyim de parkta bir kahvaltı yapayım bari. Hı? Küheylan niye yok? Hadi kesin gelen böyle mi bilmiyorum.
Abi Jetbit'in uçuşu var ya, efsane olmuş ha.
Ben biliyorum.
Hı?
Jetbit.
Nerede hani?
İşte burada.
Hı? Nasıl yani?
Hadi beraber bakalım.
Baba hadi gel oyuna.
Hala ne yapacağımızı anlamadım Cemil Bey oğlum. Nasıl bu? Aa, oğlum. Küheylan.
Jetbit uçuşu abi.
Nasıl oldu bu?
Sizin için bir sürpriz yaptım. Siz de böylelikle telefonunuzdan takip edebileceksiniz.
Aslansın Cemil Bey oğlum. <laughs> Artık elimden kaçamazsın Küheylan Efendi.
Allah Allah. Oyun açılmıyor. Bedava yükleyeceğiz. Bir de başka oyun lazım.
Hocam, Küheylan nerede acaba? Arkadaşlarıma gösterecektim de.
He? Dur bakayım.
Hı.
Ama Küheylancığım, kendimi demiştim hatırlarsan.
Anne babam nerede kaldı babam?
Demek buradasın.
Daha yeni gitti baban, hadi baban.
Yo.
Ben de böyle sakin bir yer arıyordum kitap okumak için. Oh.
Daha gitmemişti gideceği yere.
Sen ne yapıyorsun orada bakayım? Gelsene aşağı.
Tut tut tut. Hadi ya. Üf arkadaş. Hem. Roket sıkma. Roket sıkma yükleyelim. Linca. Linca kesinlikle yüklerim.
Oh, yine güzel bir gün. Nerede bizim Küheylan? Onunla bugün çok işimiz var.
Küheylan. Küheylan.
Bak sen, yine elmaların peşine gittin anlaşılan.
Zıkkım. Zıkkım. Zıkkım.
Ama nasıl olur, buradaydı.
Küheylan nereye gitmiş benim? Küheylan nereye gitmiş? Bak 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 Nasrettin Hoca nereye gitmiş?
Aa, nereye bakıyor böyle?
Nasrettin Hoca
Küheylan.
Nasrettin Hoca, evet. Arkadaşlar bir oyunlar yüklenince görüşürüz.